Tipe bakar mısınız Allah aşkına?
Bensiz yayın açmış lan.
<laughs> Siktir git.
<laughs> Neler var bu yayında? Neler izleyeceğiz? İçerik ne?
Kardeşim bir ve bir yapacağız.
bir v bir. Görünüyorsa ben ne yap?
Yok çıkar şu gözlüğü.
Oğlum ben de katılayım.
Sadece aboneleri nasıl açacağım buradan? Users'ları mı kapatmam lazım? Yok. Paid subscribers, evet.
Bana söylemedi ha yayında bir v S atacağını.
Oğlum yürü git lan, tamam anladık. Allah Allah. Siktir git, bela mısınız?
Tamam oğlum, ne anlat.
Tam sinek ya. Hareketlere bak, maymuna bak ya. Hop. Aha Aperion lol bak daha beş saniye önce abone oldu bak. Ya isteyen gelebiliyor işte Discord'da, zorunlu değil. Aperion burada mısın lan? Daha az önce abone oldun oğlum sen. Ha buradan tamam. Alo Tekin abi.
Alo, efendim abi.
Challenger ne zaman?
Sen olduktan sonra olmamışsın sen.
Oğlum ben olmamışım. Son anda İbnenin biri geçmiş beni ya.
<chuckles>
Ya.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
<laughs> Ananı s- bu ne?
Ben Mundo ne yapıyor ne diyor hiç bak bir gram bilmiyorum, haberin olsun. Bomboş karakter.
Bir gram.
Yürüyor sadece.
Hiç bilmiyorum.
Aynen, bir ulti açınca C C'den bir şey çıkıyor, yerden bir şeyler alıyorsun ya.
Ha.
Spell ne yapıyoruz? Aynı mı?
Ha? Flash Ignite.
Tamam.
Karatay Latif. Toprak heyecanlı mısın?
Hayır.
Nasıl değilsin ya?
Değilim.
Heyecanlar genelde kötü oynuyor da.
Olabilir. Ben heyecanlı değilim ama.
Oy, Sigma toprak ama. Oha ayağı çabuk al. Nasıl bilmiyorum oğlum, ayağı çabuk almışsın.
Arkadaşım söyledi. Şunu girdi, ben de ona girdim.
He.
Farm falan filan var mı?
Var. Ee, elli elli milyon.
Tamam.
İlk kan, ilk kule. Normalde yüz milyondu da yüz milyon çok uzun sürdüğü için.
O, o çok uzun sürer, elli ideal.
Tamam bu Mundo'yu kesemeyiz zaten arkadaşlar. Mundo'yu kesemeyeceğim için farm oynayacağım. Onun da duyduğu iyi oldu bunu.
Eyvallah.
<laughs>
Bir şey soracağım, bu YouTube'a falan gidecek mi?
Evet. Muhtemelen atarım yani.
Tamam, ben selam söyleyebiliyor muyum ya?
<clears throat> Selam. Kime söyleyeceksin?
Buradan Y K ve Sugar Free kardeşime selam söylemek istiyorum.
Sugar free.
Evet.
Bakayım, tam selam söylerken niye dalıyorsun?
Öldük anasını satayım ya. Tüh.
O ödüm koptu. Bak dikkatimi dağıttı bir daha. Tam böyle selam söylerken dalıyor bir de.
Aynen.
Neyse olsun, eline sağlık.
El, eline sağlık.
Birinci V S'miz tamam. Bu arada ben ödül ne vereceğim hiç fikrim yok biliyor musunuz? Beni yenseler şu an ne ödül vereceğimi bilmiyorum. Tam kararlaştıramadım. üç bin altı yüz yirmi R P çok pahalı. O yüzden onu vermek istemiyorum şahsen. bin yedi yüz seksen R P okey bence ya. bin yedi yüz seksen iyidir. Pahalı zaten. Çok pahalı. bin sekiz yüz yirmi miydi? Her neyse veririz yani. Hadi sakin ol. Sakin olmazsan kazanamazsın hiçbir türlü.
Ne?
Allah seninle aynı odada olmak bile iyi abi ya. Kaybetmek önemli değil şu an.
Hop hop şöyle bir güzel takas gibi. Ama sen yanlış item almışsın. Şu başlangıç, şu muhafızın boynuzu itemini alsan, şu aram başlangıç itemleri dışında bir item almanıza gerek yok bence.
Hiç bilmiyorum ki çarı.
G G kardeşim.
Eline sağlık abi.
Eyvallah senin de. Hop. Bayağı hızlı bitti bu. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kaçıncı maç? Şu an ikinci maç. Üçüncü maça geçeceğiz. Ünlem Jaxres yazarak katılabilirsiniz. seksen kişi katılmış. Katılmayan arkadaşlar katılsın. Bir kere yazmanız yeterli zaten.
Biraz kötü oynadım gibi. Evet.
Ah be oğlum. Anla ki. Birazcık fazla bekledin ama.
G G. Evet ya. E'yi fazla beklettim. G G.
Evet.
Geldi?
Bismillah.
Mükemmel.
Saldırıya devam alsa alabilirdi bence.
Ne? Abone mi geldi?
Soraka mı?
Aa,
Ha bu char Q, Q'su mana istemiyordu değil mi? Doğru. Oo çok iyi lan. Şöyle spamlayalım o zaman.
benim hayattaki şansım.
<laughs> Bunu alman çok zor ya.
Eline sağlık.
Abi yapacağın hiçbir şey yok ama ya. <laughs> Anla ki.
Yani Zeri'ye karşı.
Harbiden anla ki. Oğlum çok şanslı başladım lan ben V S'ye. Ne oluyor? Galiba ben <laughs> C P vermeden çıkacağım buradan.
Ha, yapabileceğim çok da bir şey yok. Farmda da yaklaşamam.
Oğlum benim matchup'lar harbi çok kolay geliyor niyeyse bak. Geçen V S'de böyle değildi. Geçen V S o kadar mal şampiyonlar verdi ki bana. Bilmiyorum şu an nasıl kazanıyorum bilmiyorum.
Cici.
Peki. Anla ki ya. Vallahi anla ki.
Olur öyle ya.
Yapacak bir şey yok. Matchup, matchup'lar çok kolay geliyor niyeyse ya.
E, eline sağlık. İyi yayınlar.
Senin de eline sağlık. Eyvallah, görüşürüz. Hadi oğlum Erdo, come on. Arkadan Q Q Q kafana atlayacağım en son. Oo Erdo. What are you doing? Ya Erdo ön sana dive gireceğim sana ya gerçekten. <laughs> G G Erdo. Abicim zorlayacak insan evladı yok mu ya?
Gerçek.
Çektim bile. Ananı s-
<laughs>
Evet. Abi bu ne a**ayım ya. Şanslı gidiyorum dedim, gelen çara bak.
<laughs> As öyle bir burst attım ki ama.
Harbiden
<laughs> Eline sağlık.
G G.
<laughs> Oy.
Bir baktım sekiz demeyeceğimişim, o neymiş ya?
<laughs> Güzeldi ama.
G G, eline sağlık.
Ya ne Mundo, tamam yeter.
Abi
Ne Mundo'ymuş oğlum ya. Bak üç üçüncü Mundo oldu bu.
ben Yuumi istiyorum.
Üçüncü.
Arkadaşlar Reels söyler misiniz? Ben bilmiyorum.
Ürün mü?
Neyse dürteriz şöyle tamam.
Dur tamam. Dur söyleyeyim ben.
Ölümcül tema girem
Ayağı çabuk al.
Yok oğlum, ne yok.
Ayağı çabuk al.
Ne ayağı çabuk kardeşim ya.
Ya tamam, kendin bilirsin.
Elektrik var varken.
Aynen, git elektrik gir.
Elim ayağıma dolanıyor.
Konuşamıyor baksana.
Evet.
Oğlum hortlan pençesi değil, ayağı çabuk oynaması lazım. Gidiyor, ne girdin?
Meme girdim.
Ha?
Meteor girdim.
Meteor mu girdin?
Evet, Q atacağım sana full.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum yanlış girdin, yanlış.
Benim ürünüm kardeşim ya.
Ya gitmiş hakimiyet almış bir de. Azim nerede lan?
Doğru lan, çok mantıklı oğlum.
Hakimiyetten ne aldın Allah aşkına söylesene.
Can çalacağım. Z'de giriyorlar ya, ondan aldım.
Zed'e gidiyorlar. Oğlum bak ayağı çabuk girecektin. Azim'den de ikinci şans girecektin. Can yenileyecektin köpek gibi ölmezdin. Ama enayi olduğun için.
Sen bana kaç R P veriyorsun şimdi? Sen bana onu söyle. Kazanacak kaç R P veriyor?
Oğlum alamayacaksın zaten. Alamayacaksın. üç bin altı yüz yirmi R P vereceğim sana alırsan.
Arkadaşlar duydunuz.
Duydular tamam.
Arkadaşlar yarım saat boyunca Brahmen'i kesmeye çalışması diyeceksiniz.
Yo keseceğim bu arada dümdüz seni.
Yok.
Öngörü açtım bak ikimiz adına.
<laughs>
Oy mod neler diyor. Ne- Neyse ben mod yapayım zaten. Ah be abi. Kolaydı arkadaşlar.
Efe gitti ya.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Bu arada Blitz falan kullanmayın bence ya. Yani uygulama kullanmak çok saçma geliyor bana. Onun yerine ProBuilds'tan falan baksanız daha iyi olur. Hem öğrenmiş olursunuz ezber yerine. Orada kendi ayarlıyor ya.
Onun yerine tek gün tek karakter oynayayım. Burak gibi daha iyi. Aynen tek gün tek karakter.
Nasıl ölmedi lan? Aha. G G.
Eline sağlık.
Q'lar. Ah be oğlum. Ah. Ah. Çok yakındı lan.
İyi oynadı adam ya.
Harbiden çok yakındı ama. Ben ileriye flash atar diye düşündüm de atmadı. Yana attı onun yerine. Peki.
iki, iki, F.
Ryze adamın E ve W tuşları var mıydı acaba?
<laughs> Oğlum W attı ya adam.
Ne? Abone mi geldi?
Ha, tamam.
Flash atabilirdi, flash atmadı. Okey, güzel. G G.
Enti.
Enti vallahi ya. Bir an öleceğim zannettim sen ignite attığın zaman da.
Hasar çıkmadı ya sonradan.
Ha.
Tahmin edemedim.
Minyonların arasında, minyonların arasında W basınca çok can çekiyor benim çar. Arinya meyvesi açık dondurmada bayağı iyi. Evet bence de bayağı iyi o ya. Ne bilmiyorum ama. <laughs> Arinya meyvesi ne a**ayım? Dur bakayım.
O ne lan, ejderha meyvesi bu.
Ee, oğlum üzüm diyor lan çocuk. Ne aronyası? Üzüm bu ama. <laughs> Ya üzüm değil mi ya bu?
Zeytin bu.
<laughs> Ze- zeytin zeytin bu. Aronya falan havalı havalı nicklere gerek yok.
Oğlum Aranya falan şey popüler kültür şeyleri, bırakın bunları.
Harbiden ya boş yani bayağı.
Burak sen Sylas oynamadın mı?
Sylas oynadım da yani <laughs> öyle ya skill shot'larını falan biliyorum. Olaf da çok basit bir karakter zaten. Oynar yani bence.
Ben hiç bilmiyorum ama.
Yani her sabah herhalde aronya meyvesi yiyorum ya. Hani yumurtanın yanında zeytin falan.
Sen çok komiksin ama kanka.
Baya bak birkaç gündür çok espritüel Burak ya.
<laughs> Bu, bu kaliteliydi abi.
Gültekin. Moderatörler olarak istifayı koyalım bence.
<laughs> Allah Allah. Hiç de ben espri beğenmiyorlar ya.
Yani düzgün espri yapmıyorsun.
Yani böyle yaparsan ben
Lan ne oluyor lan?
Almıştım ya.
Ay. <laughs>
Bilmiyorum yani yakında.
Q tuttursan kesmiştin. Peki.
İkinci Q'mu dojladın ya, o tutsa ölmüştüm ben de.
Hmm.
Kaybet artık.
Götüm tutuştu bir an.
Evet abi.
Kaybet artık.
Bir de tam konuşurken
Hadi
V P kanka.
geldi.
Gültekin'le
Eyvallah, görüşürüz. Var mı başka?
Lan Gültekin sen mi çık kaybedecek bak.
Bir dakika, kaç oldu?
Sayalım.
on üçtü o, on dörde gir. on beşi de yap. Eğer iki tane daha kaybedersen benim sana teklifim var. Değerlendiririz onu.
on üç. iki maç kaldı. Son iki maç arkadaşlar. Master üstü oyuncu varsa. Oğlum oha.
Bayağı adaletliydi bence.
O crit atıyor lan şeyin Q'su. Rengar'ın Q'su. Peki.
Haksız rekabet.
Abi bence gayet eşit bir maçtı. Ne alaka ki anlamadım.
Tabii öyleydi. Tabii tabii.
Neyse, iyi yayınlar abi.
<laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Adama vurduğum hasara baksanıza chat. Düz vuruşlara. Çok geri oynuyorsun ama sen ya. Darius'sun oğlum sen.
Aa, otuz iki vurmaya başladım. Anam ne yapıyorsun oğlum?
Evet.
Eyvah. Abi çok erken flash attın ya.
Abi arkada evet arkada Discord var ya, aşırı F P S drop'u yaşıyorum, kusura bakma abi.
Ha, gelmeseydin keşke o zaman ya. Öyle yapana genelde gelmiyor da.
Yok ben yazdım belki. Ya ben geldi belki gelir diye yazdım da beklemedim zaten.
Ha. Bakayım.
Ya kolay gelsin abi.
Eyvallah, görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Kardeşim cebinden beş kuruş para çıkmadı yayın başından beri.
Boss fight zamanı gelmedi mi peki?
Ha.
Bir tane bile R P vermedin.
Senin teklifin ne?
Ben kazanırsam sen chat'e üç bin altı yüz yirmi R P veriyorsun.
E ben kazanırsam?
Sen kazanırsan sen kazanırsan da ben chat'e on tane abonelik atıyorum.
E, eşit ben kaç para veriyorum?
E, parası bir olmuyor ki lan biri yüz seksen lira diğeri
Ses yapmayın kardeşim.
Ama hayır.
Burada
Sonu, sonuç olarak chat kazanıyor. Ben ona
Ne alaka
evet halk
baktım yani.
lan?
kazanıyor oğlum. Burada halk kazanıyor kardeşim.
Tamam ben ben on kişiye abonelik hediye edeyim.
Önemli olan chat'in gönlü.
Sen üç bin altı yüz yirmi R P ver.
Tamam.
Tamam o zaman, <laughs> tamam olur.
Ama her türlü chat kazanıyor zaten.
Oğlum mal mısın? Kazıklanacağım.
Yok her türlü chat kazanıyor.
Rastgele şampiyonlar olacak ama.
E zaten. Ya bu ne ya?
Ay, en sevdiğim karakter ya.
Sen Vex'i çok sevmiyorsun gibi. Bırak.
Yani yok, Neeko'yu daha çok seviyorum. Ee? Atlamayacak mısın?
Onları alayım da. Atlayayım mı? Onu mu istiyorsun?
<laughs> Atlamadın ki.
Ya böyle farmlayacağız mı ya?
E gel. Ben full canım a**ayım. Ne farmlayacağız mı?
Ama Wave sana geliyor ama.
Ah be Gültekin.
Ulti yok.
<laughs> Ah be Gültekin. Ah be. Ne veriyorsun şimdi? Abonelik ver ya. Abonelik daha iyi.
Sen biliyorsun.
Ne?
Gültekin'e dün akşam yaramamış.
<laughs> Direkt bastı amına koyayım. <laughs> Direkt bastı. Oy Gültekin on kişiye abonelik hediye etmiş.
<chuckles> Beklemedim.
Kardeşim eyvallah.
Ulti yok kanka. Arkadaş içimde kaldı ya.
Ne?
Tamam, son olarak Berkay bizim moderatörle dağıtıp kapatalım. on altı aylık abone söz vermiştim. Tamam, istiyorsan Berkay çıkalım.
Ya kanka. <laughs> Ya.
<laughs> Oynamaya gerek var mı?
Oynayacağım ben ya. Şansımı sonuna kadar.
Allah içimde kaldı ya.
Ah be Gültekin be.
Ne? Abone mi geldi?
Oğlum ultiyi niye öyle kullandık ya? Oha.
Ya boş ver. Gültekin'i Berkay olarak sayın arkadaşlar.
Oğlum hasar yeseydim bari.
<laughs>
Şuna bak dalga geç ananı. <laughs> Abi hasar çıkmıyor ki ya. Yokmuş. Ama çok şımardın gibi. <laughs>
Yo.
Ya W atıyor bir de.
Yazık, vuramıyor.
Burak ne kadar saygısızsın ya.
<laughs> Ne alaka? Aa.
Ne olur öl, ne olur öl.
Ya.
Hayır ne olur gel kaçma ya. <laughs>
Bak bak oynayışa bak ya.
Abi.
Aa.
Anla ki. <clears throat>
Olsun. Vallahi bir an öleceğim diye düşünüyordum ha. Orada sen de aldın ya çalıda.
Q'nu yemesem belki ölmezdim.
Belki.
Neyse bize şans ne zaman geliyor ki zaten. <laughs> Teşekkür ederim yine de. <clears throat>
Ah be Berkay. Yine atarız.
Bence şans, şans olarak dört yüz R P.
Bırak.
Çocuk hiç kaybetmedi lan.
Dur bakayım.
Evet hiç kaybetmedi abi. Niye böyle oldu? Bize ekmek çıkmadı abi.
Ultiyi öyle kullanmasak kaybediyordu da.
Ah Gültekin ulti var ya.
Arkadaşlar teşekkür ederiz için.
Abi. Gültekin yayın açacağız.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
He, hadi Gültekin.
Ne açayım?
Akşam belki gelirim.
Hayır. Hayır.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.